Kamuoyumuz, basınımızın güzide temsilcileri, Emekli Albay Sayın Metin Yücesan, kıymetli İYİ Parti Beşikdüzü İlçe Teşkilatımız ve değerli misafirlerimiz, sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşkilatımıza hoş geldiniz diyorum. 31 Mart yerel seçimlerimizin ülkemize, Trabzon ilimize ve Beşikdüzü ilçemize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. İyi bir seçim ilçemizde iyi bir seçim geçirmemizi diliyorum. Seçimlerde aday adayı olan adaylarımıza ve kıymetli muhtarlarımıza çıkmış oldukları bu yolda